Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü çalışmamız evimizin nasip kısmetinin hakkına açılması içindir. Yani evinize gelenlerin kem gözle, olumsuzlukla bakmasını engellemek için. Çok fazla nazara geldiğinizi düşünüyorsanız bu hazırladığımız kağıdı şimdi buraya evin erkeğinin adını, doğum tarihini ve anne ismini yazıyoruz. Daha sonra bu kağıdı evin etrafında herhangi bir yere gömüyoruz. Aradan bir ay geçtikten sonra olumsuzlukların tamamıyla ortadan kalkacağını göreceksinizdir. Ve ayrıntılı, daha profesyonel bir şekilde bilgi almak isterseniz bana WhatsApp hattından ulaşabilirsiniz. Bu hazırladığımız kağıdın bilgisayarda ekran görüntüsünü çıktı olarak alalım. Daha sonra dediğim şekilde uygulayalım. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bu yapacağımız işlem evdeki kötülükleri uzaklaştırmak için yapılacak olan bir işlemdir. Bu hazırladığımız kağıdı evinizin içinde yüksek bir yere koyun ve evinizdeki kötülükler ağırlıkla uzaklaşacaktır. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bilgisayar çıktısını alın ve dediklerimi yapın. Ayrıntılı bilgi almak için de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.